Google Earth dünyayı keşfetmemizi sağlayan bir araç. Ancak Yassan Takahashi gibi bazı cesur sanatçılar Google Earth'ü tuval, ayaklarını da boya olarak kullanırlar. 2008'de Tokyo'da yaşayan Yassan Takahashi, kız arkadaşı Natsuki'ye evlilik teklif etmeye karar vermişti. Ancak bunu nasıl yapacağını bilmiyordu. İnternetten en ilginç ve sıra dışı teklifleri inceliyormuş. Sonra bir gün GPRS sanatına rastlamış. GPRS sanatı, önceden belirlenmiş bir rota boyunca GPRS cihazıyla seyahat ederek büyük ölçekli bir çizim oluşturma eylemidir. Rota, Google Earth gibi bir harita oluşturma aracına yüklendiğinde bir şekil ortaya çıkar. Yassan'ın aklına bir fikir geldi. Benimle evlenir misin yazacak şekilde Japonya'nın her yerini kapsayan bir rota planlasa ve tamamladığı yolculuğu Google Earth'te evlilik teklifi olarak sunsa nasıl olurdu? Yassan, Haziran ayında işini bıraktıktan sonra Hokkaido adasından Kagoshima kıyılarına kadar titizlikle planladığı bir yolculuğa çıktı. Aradan geçen 6 ay ve kat edilen 7163 kilometrenin ardından benimle evlen çizimini tamamladı. Bu teklif Yassan'a tarihinin en büyük GPRS çizimi dalında Guinness Rekorlar kitabı getirdi. Google Earth ve Google Street View gibi araçlarla GPRS sanatı ortaya koyan kişilerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Yassan da bunlardan biri. GPRS sanatının ilgi çekmesinin nedenlerinden biri çizim ve seyahati benzersiz bir şekilde harmanlaması. Koşucular ve bisikletçiler bu sanatı rotalarına yenilik katmak için bir motivasyon kaynağı olarak kullanırken bazı insanlar da yaratıcı bir şekilde kendilerine meydan okuyarak güvercin, dinozor gibi hayvanlardan tutun da hayali karakterlere kadar aklınıza gelebilecek her şeyi çizmenin keyfini yaşamakta. Ortaya çıkan sonuç yalnızca kullanıcıların hayal gücüyle ve ne kadar yol kat edebilecekleriyle sınırlı.